Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Şangay'ın sokak yemeklerini deneyeceğiz. Arkadaşlarım da katılacak. Hep beraber Şangay'ın o çok övülen sokak yemeklerini, farklı yemeklerini deneyeceğiz. Bakalım nasılmış? Bunları denemeyeceğiz ama. Bakın bu ördekçi arkadaşlar. Ördeğin her şeyini satıyor teyze. Bak her şeyini. Vallahi bir koku var. Bak kafası, sosisi. Yani hiç ayırmamışlar. Çok acayip bir şey. Böyle şeyler çok lezzetli olabiliyor da bunları tabii yemeyeceğiz. Daha güzel, özel şeyler yiyeceğiz. Karanlık sokaklar. Kapkara bir sokağın başında amcamla uzaklarda bir yerlerde böbrekler yeniyor. Ne kadar güzel sözleri var. I love you, you love me, ice cream and tea diye. Muhteşem bir şarkı. Söz, müzik Bülent Ersoy'a ait. Arkadaşlar şimdi Şangay'ın ünlü tuzlu ördek yumurta sarısı. So good. How do you say? Çorba? Çorba.
Çorba also.
<laughs> Mantı çorbası. Yeah? In Turkish mantı çorbası. And how do you say?
What does that mean? Mantı.
Mantı is this.
Mm-hmm. Mantı u čorbi, aha.
Mantıya çorbaya. İşte e, <laughs> Chinese e, soup dumpling.
I get it.
Evet arkadaşlar şimdi buna bir delik açıyoruz. Deliği açtığımız zaman içinde çorba var bu. Çorbayı emiklemeniz gerekiyor. Sonra içindekini yiyorsunuz. Arkadaşlar burada Şangay'ın en ünlü mantıcısı. Gerçekten muhteşem ama turistler pek bilmiyor. Yerel. Tertemiz. Çin'in temizliği beni çok çok sürpriz. How are you?
How are you?
Good. <laughs> That's good. Thank you. Bye bye. Bu mantının içinde çorba oluyor ama mantıyı deliyorsunuz ve içiyorsunuz. Demin gösterdiğim gibi. Sonra da içindeki ördeği vesaire yiyorsunuz. Çeşit çeşit tabii ki. Çok lokal bir restorana geldik. Boy sığmıyor. Çok özel restoranlar. <laughs> Yes, we found a seat.
So, soup, soup inside.
There's soup. There's soup inside as well. Yeah, yeah.
Mm-hmm.
It's, be careful, it's hot.
I wanted to
It's good actually.
Yeah. Oh wow, that's really good.
Arkadaşlar şimdi
Hot dog.
Sorry,
böyle bir delik açıyoruz.
It's so
You can try the outside. Are, are they the same?
Oh, they're the same.
Hmm.
Yeah, they only have, and this thing is so cheap. It's like ten yuan for four pieces. Yeah.
Bunun dört parçası bir buçuk dolar. One and a half dollars.
Yeah, yeah, roughly. Yeah.
Rice included or no?
No, rice is separate.
Hmm. Ne çok çorba var içinde. Bu şimdi buradaki taksicilerin, yani öyle öyle diyor bizim arkadaşımız. Taksicilerin yediği yer. Pilav çok güzel. Bunu screenshot alıp bulabilirsiniz lokasyonunu. Orada da yine mantılar var. Çin'de mantı kültürü çok çok önemli bir kültür. Sırp arkadaşlar da nasıl? Çorba ya mantı ya. <laughs> Bir tane Sırpların şeyi vardı böyle e, memesi, meme diyorlar ya. Şey diyor. Ha tweet pardon. Sırpların bir tweet'i vardı. Osmanlı'ya bizi fethettikleri için çok teşekkür ederiz diyor. Avrupa yemeğiyle maruz kalmıyoruz sayenizde diyor. Gerçekten de hani sosis ve patates Avrupa'nın şeyi. Patates de yani Güney Amerika fethedildikten sonra, keşfedildikten sonra. Yani o da yok normalde. Türk yemeği iyidir ya. Türk yemekleri ama Çin yemekleri de gerçekten çok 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 iyiymiş. Ben bunu Çin'e geldikten sonra anladım. Çünkü ben bu yurt dışındaki Çin yemekleri yani yerim ama hani o kadar ölüp bittiğim bir şey değildi. Burada çok farklı, çok lezzetli. Yani bu mantıların içinde neler neler var ya. Abi içinde çorba var. Çorbasını içiyorsunuz. Şangay'a özelmiş bu mantı. İçinde çorba olan mantı. Ve çok lezzetli. Yani akıl alır gibi değil. Acayip güzel. Şangay'ın eski sokakları hala aralarda var.
Yeah.
Tabii buralara girmeniz lazım. Arkadaşlar bunlar bin dokuz yüz altmışta Çin devletinin yaptığı konutlar. Tabii Çin komünist, sosyalist bir ülke. Ücretsiz o dönem evlilere veriyor. Şu anda da kiraları bir iki dolar olarak devam ediyormuş aylık. Yani birkaç dolar. Is that true? There was no toilet in those buildings, some of them.
Some of them don't, don't have proper toilets, so you need, you need to go to public toilet.
Yeah. Yeah. Yeah.
There's a beautiful public toilet.
Beautiful public toilet.
Yeah, yeah.
You can go and shit yourself.
Oh, really good. Yeah, twenty-four hours.
So happily.
Yeah, yeah.
<laughs> Burada eskiden şey yokmuş, tuvalet yokmuş. Şimdi arkadaşlara söyledim, o da onayladı. Bazılarında tuvalet yokmuş ve böyle kaplar taşıyormuş insanlar. Porselen, Çin, China yani. Porselenden kaplar. Onu alıp sıçıp döküyorlarmış o dönem. Tabii şimdi var, var ama hala bazılarında olmadığı söyleniyor. Evet arkadaşlar, bir lokal bakkal Şangay'da böyle bir yer. Dondurma var. Viski var. elli iki diyor mesela. altı yedi dolar. Böyle etler var.
Good, thank you.
Kurumuş et. Şişi. Arkadaşlar böyle bir restorana geldik. Noodle ama yani o özel bir noodle restoranı. Görüyorsunuz. bin sekiz yüz kişi sırada bekliyor. Allah Allah. Allah Allah. Bunlar ne ya? Vallahi I speech kürsü oldum. Bitmiyor sıra, bitmiyor. Sıralar. Aha. Doğum günü olacak. Buradan da tatlıyı beleşe kaparsak arkadaşlar bu <laughs> tamamlarız. Allen Iverson ne arıyor ya? Beşiktaş'taydı Allen Iverson, biliyor musunuz? Bence dünyanın en iyi basketbolcusudur. Maşallah ya. Ne kadar iyi bir oyuncu. Düşünün, benden beş santim kısa, bir seksen üç boyunda, yetmiş küsür kilo. Dünyanın en iyi oyuncusu bence yani kilosuna vesaire göre. Beşiktaş'a gelip oynadı ama çok az. Bursa'da gidip izlemiştim ya. Ama oynamamıştı Bursa'da. Yani gördüm şeyde. Arkada da Kobe var. Gözümden kaçtığını zannetmeyin. Benim gözümden hiçbir şey kaçmaz. <laughs> Adama bak, seksi poz vermiş soğanla. Soğan mı o? Yok, gül. Ya şey, çiçek. Burası gençlerin takıldığı güzel bir mekan. Ne yapıyorsunuz? Backstreet Boys. How are you? Kore poplu, popçuları. Burası Şanghay'ın en ünlü noodle'larından bir tanesi. Belki de en ünlüsü.
You're a big man, that's for you.
Wow, I can't eat it. <laughs> Evet, buranın en ünlü noodle'cısına geldik ama etlerin ne olduğunu söylemiyor bize.
This one I suggest you put
So,
You want some?
so those are meat, meat,
This is vegetable.
vegetable, and this is meat.
This is protein.
Protein, okay.
Abi herkese küçücük şey verdi. It's not my fault. He gave me this. So I'm not a greedy guy. Ben de böyle sanki çok aç birisi gibi. Oh, şu sosu da kattık. Burası çok ünlü olmuş Şangay'da. Çok ünlü bir yermiş. Gerçekten inanılmaz bir sıra var. İçine turşu da atıyoruz böyle. Ciğer, ciğer. Ya sen bana ne köpek mi yediriyorsun, ne yediriyorsun?
Mm.
Oh my God. What's this?
What's this? I don't know actually what's this.
What is that?
I don't know because I, I cannot feel the
Let me try.
Wait, wait.
It's a pangolin. <laughs> Kidney?
kidney.
Exactly.
Yeah, kidney.
Yeah.
Ya biz eski böbrekçilerdeniz.
Did you like kidney?
It's really good.
How do you say liver in Serbian? Ciğer.
Like jigerica.
Cige, what?
Jigerica. We call that jigerica.
Say again. Cigerica.
Yeah.
Cigerica. And kidney böbrekista.
Bubreg.
Böbrek.
Bubreg. Yeah.
<laughs> All their, all their food names are from Turkish. Yes.
Okay.
Yeah.
Well, well, we've been under under Ottomans for a long time.
Sarma. Yeah, yeah. But there was a tweet about this. It was a Serbian guy was saying, thank you Ottoman Empire, so we don't have to eat the European food. <laughs> Böyle bir film izlemiştim çocukken. Jackie Chan mi artık? Ustası şey yapıyordu. Eğitiyor işte kung fu mu artık, karate mi ne? Pilavı diyor tek tek tane tane yiyeceksin diyor. Öyle eğitiyordu. Böyle çubukla pilavı tek tek yiyordu. Aslında iyi taktik. Ha, that's tofu. Yeah.
Vegetarian chicken.
This looks like Turkish desserts. It's a sweet tofu.
Yeah.
Yeah, thank you. Evet, tatlı tofu. Arkadaşlar biliyorsunuz yıllardır seyahat ediyorum ve tüm gelirlerimizi Darüşşafaka'da depremden zarar görmüş öğrencilere burs olarak veriyoruz. Bu yolculuğumda bana Just English Dil Okulları inanılmaz yardımcı oldu ve hala oluyorlar. O sebeple Just English Dil Okulları'nın Amerika'daki ve Türkiye'deki dil okullarını tercih etmenizi tavsiye edeceğim ve size küçük bir karşılaştırma yapacağım. Dil nasıl öğrenebilirsiniz? Dünyayı gezmek dışında ticarette, iş hayatında İngilizce artık çok önemli. Her şeyden önemli. Peki İngilizceyi nasıl öğrenebilirsiniz? İlk olarak üniversitelerin hazırlık bölümünde öğrenebilirsiniz. Şöyle dönüyorum. Arkadaki manzarayı da görün. altı yüz bin lirayla iki milyon lira arası öderseniz üniversitelerin hazırlık bölümlerinde İngilizceyi size öğretebilirler. Bunun dışında Just English'te ya da herhangi bir dil kursuna giderseniz seksen bin ila iki yüz bin lira arasında dil eğitimi alabilirsiniz ya da çocuklarınızı aldırabilirsiniz. Ve üçüncü şıkta şöyle yapay zeka ile öğrenebilirsiniz. Evet, bu da size neredeyse sıfır liraya patlar. Tabii ki Just English yapay zeka devrimini görmezden gelmiyor. Aynı zamanda yapay zeka destekli eğitim ile en iyi öğrenme yöntemini sunuyor. Arkadaşlar, bakın, size çok ilginç bir şey göstereceğim. Görüyor musunuz? Böyle kilometrelerce bu çiçekler devam ediyor. Those flowers goes for miles, you know, like it's crazy.
Mm-hmm, yeah.
<laughs>
Yeah. We don't have that in Europe.
Yeah, böyle bir şey olamaz ya. I don't know how much money they spend just for those flowers.
Probably a lot.
Yeah.
But it looks really good.
Yeah. Evet, tatlı yemeğe gidiyoruz. Now it's dessert time. Abi düzene, temizliğe bakın ya. İlk defa bir Asya şehri, yani Japonya, Singapur hariç bu kadar temiz. İnanılmaz ya. Ya sen gerizekalı, ne işin var senin Şangay'da ya? Tek başına her şeyi yiyor. Bak yemin ediyorum bir tane <laughs> bir tane kedi görmedim. Yani baba baba baba. Ya bu kediler her yerde mi her yerde mi yaşayabilir ya? Bu kadar survivor. <laughs> Hem alkollü hem de kanlı bir tatlı. Yani ismi kanlı puding gibi bir şey ve alkollü tatlı.
Hello, I'm fine, thank you.
Ha, how are you? Good. Thank you. <laughs> What's your name?
呃，朱家荣，My name is 朱家荣。
Zhu Jialong.
对对。
Nice to meet you. Fatih.
Your your name is what?
What?
What's your name?
Fatih.
Faki.
Yes.
Okay. Where are you come from?
Türkiye.
Uh, Turkey. Uh, Turkey.
Türkiye. İstanbul.
Istanbul.
Yeah.
Oh, oh.
You know? You know?
I, I know it. I know.
<laughs> Nice. Nice to meet you. Thank you. Bakalım neler pişiriyorlar. Ne gülüyorsun kız? Can I look? Ustam şifa mı pişiriyorsun? Selamünaleyküm. Merhaba. Can I please? No? Ah. Ah, okay. Okay. Oğlum onu ben nasıl okuyayım? Merhaba. <laughs> Çekim yapmak yasaktır yazıyor orada ama ben onu okuyamam ki. <laughs> So what's this called?
Uh, fermented rice soup.
So alcoholic.
Alcoholic. Ferment.
But there is no alcohol.
Yeast. Yeast. You know, it's fermented with yeast.
Yeah?
Yeah.
What's the like sake drink in China? Do you have like sake?
Rice wine. Rice wine.
Rice wine.
In, in Shanghai, we call it Huangjiu.
Guangzhou.
Huangjiu.
Fermente ediliyormuş ama çok az alkol ya da hiç alkol yokmuş. Wow. Oh, it's hot.
Yeah, it's hot. Yeah, it's a soup.
So the bitter taste is like tastes like alcohol. That's why they call it alcohol.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah?
Alcoholic rice soup. Yeah, yeah.
Alkollü pirinç çorbası. Nice. Interesting taste.
Yeah. <laughs>
Bu pirinçli sütlaça benzeyen tatlı çok güzel kokuyor ya.
So what you call the rice and milk in Serbia?
Sutliyash. Yeah, it's also a Turkish, yeah.
<laughs> Turkish name.
Really?
Sütlaç, yeah.
Yeah.
Sütlaç.
What's the connection between Serbia and Turkey?
No, the Turkish Empire,
We were, yeah.
Yeah.
Ottoman Empire, yeah.
Yeah, Ottomans.
So it was it was ruling the Serbia, the Balkans for five hundred years.
The Balkans. Oh, okay.
So we have a lot of things in common.
Ah, okay.
Yeah.
Uh-huh.
Do you like süt, sütlaç?
Like what?
<laughs> Sütlaç.
Is that what this is?
<laughs> Have you been to Turkey?
No, not yet.
No. Oh, shame on you.
I haven't needed my hair transplant yet, but I'll be go I'll be going there soon.
<laughs>
Maybe in like three years.
So how is your süt, sütlaç? The Chinese sütlaç. <laughs> Uh. Evet arkadaşlar, Amerikalı, Çinli ve Sırp arkadaşlarla beraber yemekleri denedik. Sırp arkadaşların <laughs> yemeklerin hepsinin isminin Türkçe olması müthiş ya gerçekten. Bugünü burada bitiriyoruz. Ben otelime yürüyeyim dedim. Baksanıza ne güzel bir alan yapmışlar ya. Bak o işiyor adam, vay Allah belanı vermesin ya. Dur. Oğlum çok güzel ya. Eski bir basketbolcu olarak bizim hep potalarımızı sökerlerdi. Bak ne güzel alan yapmışlar ağaçların arasına. Çocuklar maç yapıyorlar. Genç olsaydım şimdi dalar hepsini yıkardım, hepsini. Hiç acımazdım. Bakalım nasıl oynuyorlar. Hadi. Yao Ming. Güzel. Güzel bir turnike izledik. Çak üçlü, çak. Bak, bak. Helal olsun. Oynuyor çocuklar ama. Güzel. Ama Asyalıların boyu kısa. Böyle bir sıkıntı oluyor. Evet. Şurada bir binayı görüyor musunuz? Ne kadar yüksek. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.